Artık keyif zamanı. Herhalde bu yemeği, bu öğünü hak ettik diye düşünüyorum. Nereden baksak iki iki buçuk saat kadar yürüdük. Evet, kofola ilk aldığımda tadına baktım. Kolaya benziyor. Ama e, içinde yine Slovakya'ya ait, Slovakya'da yetişen işte meyvelerden oluşuyor. dört beş çeşit meyveden oluşuyor. Bir sürü marka var böyle. Yani sadece bir marka yok. Yine Coca-Cola gibi gazlı bir içecek. Ama hafif böyle meyve tadını alıyorsunuz. Böyle ekşimtırak bir tat var. Evet. Buna Almanya'da Kaiser diyorlar. Böyle açıp parmakla şöyle elinizle şekil veriyorsunuz buna. İçinde böyle tahıllar var, katkılı. Güzel. Ekmek gibi ama biraz farklı. Ya ben hazır sandviçleri sevmiyorum. İçinde ne olup bittiği konusunda da fikrim olmadığı için. Yani peynirlisini de alsam belki sandviçin iki katı verdim ama en azından bolca peynir yemiş olacağım.
Harika oldu. Şu bagetleri de geçen gün almıştım. Bunlar da çok güzel. Yani bu Kaisers ya da Kaiserska bizim açmamız gibi bir şey muhtemelen. Yani her yerde mutlaka oluyor. Özellikle Orta Avrupa'da. Tuna Nehri manzarasıyla güzelmiş hakikaten. Bence gelirseniz mutlaka deneyin. Tadı bize hiç de yabancı değil. Bu arada e, Slovakya yemek kültürü hakkında bilgi vereyim. Halušky diye meşhur yemekleri var. Patatesi haşlayıp onu köfte gibi yapıyorlar. Aynı bizim hünkâr beğendi gibi düşünün. Üzerine özellikle domuz pastırması, domuz eti koyuyorlar. Yani değişebiliyor. Sığır et de koydurabiliyorsunuz. Yine schnitzel işte Avusturya'ya yakın olduğu için birbirinden etkilenmişler. Yine Macaristan'dan gulaş denen bir yemek var. Malum o da hepiniz biliyorsunuz. O da yine etli bir yemek. Haşlama et şeklinde. Ve sadece bu coğrafyada değil, Orta Avrupa'da, hatta Balkanların birçok yerinde de beyaz lahana çok sık kullanılıyor. Belki coğrafyadan ötürü. Salatası, turşusu, bir de kapuçkini diye bir çorbaları var.
Biz de kapuska diyoruz. Ya biz onları etkiledik ya onlar bizi etkiledi. Bir de yine sarımsak çorbası var. Özellikle ekmek içinde sundukları, kremalı bir şekilde yaptıkları. İşte sokak lezzetleri var, değişik. Genelde kruvasan benzeri, yağlı hamurdan yaptıkları. Haşhaş da çok kullanılıyor burada. Enteresan, şaşırdım ona. Demek ki yetişiyor buralarda da. Yani buraların iklimini ben şimdi Ekim ayında geldik. Belki ondan ötürü ama Sakarya'ya çok benzettim. Bu mevsimde dokuz ondan önce güneş çıkmaz ve her taraf ıslak olur. O yüzden yeşili de bu. Geçen gün aldığım peynirden alıyorum bir tane. Bir de baget ekmeklerden alacağım. Şunu söyleyeyim. Şimdi çok detaylı bir video çekmeyeceğim ama e, hani Avrupa çok pahalı diyorlar ama bana çok pahalı gelmedi. Yani emin olun birçok şey, yani en pahalı şey bile Türkiye ile hemen hemen aynı. Belki bir tık fazlası ama birçok şey daha uygun. Özellikle içecekler, alkollü içecekler.
Bir de bundan deneyeceğim. Kaiser deniyor sanki. Geçen bundan almıştım.
Myslite aj pri nákupe. A v predstihu aj na Tie oslavia najmä zajtra.
Böyle içinde böyle fıstık gibi, üzüm gibi şeyler de var. İki tane de bundan aldık. İki ondan, iki bundan. Bence yeterli. Boşuna yük yapmak istemiyorum. İçki fiyatlarını göstereyim. Bunlar bayağı ucuz. Sudan ucuz. Harbiden sudan ucuz. O cam şişeydi. Boşuna ağırlık yapacağım. dört euro bir sent tuttu. dört euro aldı. Bozukla uğraşmamak için. Direkt kasada çevrildi. Yani kendi eksi de değil. Ne aldık biz dört euroya? bir litre kofola, iki baget, iki tane Kaiser, yani ekmek, o da baget gibi poğaça açma türü bir şey. Bir de iki yüz elli gram kaşar peyniri.